Düzlem aynada görüntü. Bir düzlem aynanın önüne konulan cisimden çıkan ya da yansıyan ışık ışınları düzlem aynaya ulaşıp aynadan yansırsa bu noktanın görüntüsü oluşur. Bakın düzlem aynaya ulaşıp aynada yansırsa görüntüsü oluşuyor. Peki nasıl oluşuyor? Bakın K'dan çıkan ışınlar aynadan yansıdığı için K'nın görüntüsü oluşur. Yansıttık. Bakın buradaki kurallar zaten net. Şuradaki açı şu açıya eşit. Bu açıda bakın iç ters gibi değil mi buralar? Bakın şuradaki açımız şuradaki açıya ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şuradaki uzaklık buradaki uzaklığa ve buradaki uzaklık da buradaki uzaklığa eşit olmalı. K cisminin aynalarda yansıdıktan sonra yansıyan ışınların uzantıları aynanın arkasında aynı büyüklükte ve eşit uzaklıkta bir görüntü oluştu. Peki bakın burada da var yine. P'den çıkan ışınlar aynadan yansıdığı için P'nin görüntüsü oluşur. Evet yine yansıdı. Burası buraya eşit. Aynı zamanda bu açıda bunlara eşit. Burası 90 derece ve bu uzaklık yine bu uzaklığa, buradaki uzaklık da buradaki uzaklığa eşittir. P'nin yine aynanın arkasında P üssü gibi bir görüntüsü oluştu. Eşit uzaklıkta, eşit büyüklükte olmak zorunda. Yalnız dikkat ederseniz P cismi kendi görüntüsünü göremez. Çünkü aynanın sınırı burada bitiyor. Bakın ayna bu kadar sınırlı. Aynanın sınırının dışında olduğu için aynaya dik baktığında ne yapamıyor? Aynayı göremediğinden dolayı kendisini göremez. Ancak ilk görüntüde K cismi kendi görüntüsünü görebiliyor. Bu şu demek değil. Kendi görüntüsünü göremeyen cisimlerin görüntüsü oluşmaz demek değil arkadaşlar, oluşuyor. Peki R'den çıkan ışınlar, bakın X nereden çıktı? R'den çıkan ışınlar aynadan yansıyamaz. Yani aynanın yansıma yüzeyine ne yapmıyor? Ulaşmıyor. Bakın isterseniz gönderin. Buraya gönderdiniz. Ne olacak? Yansıtıcı yüzeye gelmedi ki, yan yüzeyine geldi. Yansıma olmadığı için R'nin görüntüsü oluşmaz. Gerçek görüntü nedir? Bir noktanın düzlem aynadaki görüntüsünü bulabilmek için o noktadan aynaya en az iki ışık ışını gönderilir. Ve bu ışık ışınları yansıma kanunlarına göre yansıtılır. Eğer ışık ışınlarının kendileri kesişir ise, yani yansıdıktan sonra ışık ışınları kesişiyorsa bu şekilde oluşan görüntüye gerçek görüntü denir arkadaşlar. Sanal görüntü nedir? Bir noktadan çıkıp düzlem aynadan yansıyan ışık ışınları hiçbir zaman kesişemez. Ki düzlem aynada böyledir görüntü. Bu durumda yansıyan ışınların uzantılarının kesiştiği yer bulunur ve görüntü bu noktada oluşur. Görüntüyü oluşturan yansıyan ışınların uzantıları ise bu görüntü sanal, yani görünen, gerçek görüntüyü göremezsiniz arkadaşlar. Gerçek görüntüyü bir perde üzerine ya da bir ekran üzerine düşürmeniz lazım. Ve cisme göre düzdür sanal görüntüler.
Mesela televizyonda görmüş olduğunuz görüntü gerçek görüntüdür arkadaşlar. Sanal görüntü simetriktir aynaya göre. Bu nedenle düz görürsünüz. Mesela sağ kolunuzu sol kolunuz, sol kolunuzu sağ kolunuz gibi görürsünüz düzlem aynada. Bakın düzlem aynadaki görüntünün bazı özellikleri var burada. 1. K'nın görüntüsü nerede arkadaşlar? K üssü noktasında. Bakın ışınlar gönderilmiş. Kesiştiği nokta düzlem aynaya dik uzaklığı cismin düzlem aynaya olan dik uzaklığına eşittir. Düzlem aynada oluşan görüntü aynanın arkasındaki görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına eşittir. Görüntü cisimle aynı boyda, sanal ve düzdür. Bakın aynı boyda, sanal ve düzdür. Görüntü cisimle önlü arkalı, sağlı sollu simetriktir. Yani ters oluşur. Mesela buraya elinizi çizdiğinizde düşünün veya nasıl diyelim? Mesela şöyle bir cisim koyduğunuzu düşünün. Görüntü nasıl oluşacak? Böyle oluşacak arkadaşlar. Bakın aynayı katladığınızda bunlar üst üste gelmek zorunda. Bakın bu uzaklık bu uzaklığa eşit olmalı. A ise A. Bu uzaklık dik olarak B ise bu uzaklık da dik olarak B olmak zorunda uzaklıklarımız. Tamam mı arkadaşlar? K'nın görüntüsü nerede arkadaşlar? K üstünde. Ne yapacağız? Işın çizin. İstediğiniz kadar çizin. Hiç fark etmez. Bakın çizdim buradan ışını. Buradan yansıttım. Buradan çizdim. Dik göndermek zorunda değilsiniz. Buradan yansıyacak. Şimdi uzantılarını alın arkadaşlar. Bakın buradaki uzantı nerede? Burada. Buradaki uzantı nerede? Burada. Nerede oluştu o zaman görüntümüz? Yansıyan ışınlara dikkat ediyor musunuz? Araları açılıyor. Açıldığı için bu ışınlar yansıdıktan sonra kesişemez. Mesela P cismi için bakın ne yapıyoruz arkadaşlar? Işın gönderin. Gönderdim, yansıdı. Buraya gönderdim. Buradan da yansıdı. Bunların uzantılarını aran arkadaşlar. Nerede kesişecek? P üssü noktasında kesişmek zorunda. Ve uzaklık olarak da bakın şuradaki uzaklık, şuradaki uzaklığa burası D ise burası D'dir. Burası bakın uzaklık olarak birbirine dik olarak eşittir. Tabi dik olmasa da bakın buralar da eşit arkadaşlar. Şurası da yine birbirine eşit olmak zorunda. Bakın KL cisminin düzlem aynadaki görüntüsü, yine ışınlar çizin. Fark etmez. İstediğiniz yere çizin, hiç fark etmez. Bakın buraya çizdiniz, yansıttınız. Bakın buraya çizdiniz, yansıttınız. Nasıl gidecek? Şöyle gidecek arkadaşlar. Yansımaların uzantılarını alın. Bakın uzantıyı alıyorum. Uzantıyı alıyorum. Nerede kesişti? L üstünde kesişti. K'dan çizin. Yine hiç fark etmez. K'dan da çizebilirsiniz. K'dan çizdiğimizde bakın buraya gönderdiğim ışın nereden gidecek? Buradan gidecek. Uç nokta bakın şuraya gönderin arkadaşlar. Buradan gönderdiğiniz ışında nasıl gidecek? Buradan gidecek. Uzantılarını alın. Hadi alalım uzantılarını. Bakın uzantıyı aldığınızda nerede kesişti? K üstünde kesişti arkadaşlar. Dikkat edin buna.
Artık KL cisminin görüntüsü nerede? K üssü L üssü olarak oluştu. Boy olarak birbirine yine eşit. Uzaklık olarak bakın burası D ise burası D'dir. Buradaki uzaklık 2D ise buradaki uzaklık da 2D olmak zorunda. Bakın PR cisminin görüntüsü yine aynı şekilde bakın arkadaşlar şuralar birbirine eşit olacak ve bu uzaklıklar birbirine eşit olacak. Geldik KLM üçgenine bakın buradaki L noktası, burası K noktası, burası M noktası. Ön yüzünde taralı bölüm var. Bakın burası taralı bölüm. Hadi tek tek öncelikli olarak L'yi bulalım. Bakın dik uzaklığını buluyorum. Burayı çizdim. Geri kendi üzerinden dönmeyecek mi arkadaşlar? Kendi üzerinden döndüğünde bu yansıyan ışının uzantısını alın. Nerede olacak? L üstünde olacak. Uzaklık olarak birbirine eşit olacak. K'yı ve M'yi aldığınızda bakın M aynaya D kadar uzaktaysa M üssü de aynaya D kadar uzakta olacak. K aynaya 3D uzaklıktaysa K üssü de aynaya 3D uzaklığında olacak. Ön tarafımız bakın dikkat edin çizgili yani taralı bölüm. O zaman taralı bölümde aynaya yakın olacak. Siz aynaya baktığınızda ön tarafınızı görüyorsunuz değil mi? Sırtınızı göremiyorsunuz. O yüzden aynada gördüğünüz taraf sizin ön tarafınız olacak. X, Y düzlem aynaları ve K cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre K cisminin X, Y aynalarında oluşan ilk görüntüleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ben aşağıdakilerini almadım arkadaşlar. Biz çizeceğiz. Şu noktaları bir belirleyin öncelikli olarak. Bu noktaları belirlerseniz sizin için kolay olur. Buraya isterseniz sayı değeri verin. 1 deyin, 2 deyin, 3 deyin hiç fark etmez. Şimdi ben tek tek ışınları çiziyorum. Bakın X'e çiziyorum. Işını çizdim. Yansıtacağım ben bu ışını. Yansıttığımda kendi üzerinden geri dönecek. Peki kendi üzerinden geri döndüğünde 2 birim olduğu için uzantısını aldığımda yine 2 birim olacak mı? Bakın yine 2 birim olacak ve şu noktası olacak. Peki devam ediyorum. Bakın şuradaki noktanın X aynasına uzaklığı 1 birimse o zaman görüntüsünün de aynaya olan uzaklığı 1 birim olacak. Peki diğer noktanın, bakın bu noktanın aynaya olan uzaklığı 2 birimse yine aynaya olan uzaklığı 2 birim olup bu noktayı alacağım. Sonra bu noktanın X aynasına uzaklığı 1 birimse yine 1 birim olarak alacağım ve bu noktayı alacağım. Bakın görüntüyü çizdiğimde buradaki görüntüm, sonra buradaki görüntüm, sonra da buradaki görüntüm bu şekilde olacak. X aynasındaki görüntümüz bu şekilde olacak.
Peki Y aynasına geldim. Yine Y aynasında bakın ışınlar gönderin arkadaşlar. Bu ışınları yansıtın. Hiç fark etmez. Size kalmış. Yansıttığınızda uzantıları da alabilirsiniz. Bakın uzantıyı aldım. Uzantıyı alıyorum. Bakın uzantıyı aldığımda ne kadar? Yine bir birimlik. Bakın burada bir köşegen var. Bu köşegen kadar gideceksiniz ve burada olacak. Artık buradaki noktanın görüntüsü yarım köşegen, yarım köşegen nereye gelecek? Buraya gelecek. Noktanın görüntüsü buraya bir köşegen, bir köşegen kadar gideceksiniz. Burası olacak. Peki burası yarım köşegen, yarım köşegen burası olacak. Bakın çizdiğim zaman çiziyorum. Bakın burası 1, sonra burası 2, sonra burası 3 olacak. Aynaya bakarak görebildiğimiz yer arkadaşlar. Görüş alanı. Yani aynada görüş alanınız. Buna bakacağız. Düzlem aynaya bakan bir gözlemcinin aynada görebildiği bölgeye gözlemcinin görüş alanı denir. Görüş alanı bulunurken gözlemciden aynanın uç kısımlarına birer ışık ışını gönderilip yansıtılır. Yansıyan ışınların arasındaki kalan bölge görüş alanını verir. Görüş alanını bulmanın bir diğer yolu ise gözlemcinin aynadaki görüntüsünü bularak hesaplanır. Görüntü bulunduktan sonra aynanın uç kısımlarına geçecek şekilde ışın çizilir. Bu ışınların arasında kalan bölge görüş alanıdır. Ama aynanın önünde olacak arkadaşlar. Hemen bakın gösterelim. Bakın G noktasından bakıyor. Aynanın uç noktalarına çiziyorsunuz ışınları. Yansıttınız. Şu alanınız görüş alanınız. G'nin görüntüsünü aldınız. Neydi? Uzaklıklar eşit olacaktı değil mi böyle? Bakın uzaklıklar eşit. G üssü aldınız. Yine G üssünden aynanın uç noktalarına ışınlar çizdiniz. Bu çizdiğiniz ışınların aynanın önünde, sakın ha aynanın arkasını görüş alanı alarak göremezsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Şu bölge sizin görüş alanınız değil arkadaşlar. Sakın ha bu bölge görüş alanı değildir. Hata yapmayın, dikkat edin. Aynanın önünde kalan bölüm görüş alanınızdır. Bakın hemen yine bir örnekle bunu da yine pekiştirelim. O noktasından düzlem aynaya bakan bir gözlemci KLM noktalarından hangilerinin aynadaki görüntülerini görebilir? Bakın görüş alanınız aynanın sınırlarıyla sınırlıdır. O yüzden uç noktalara ışın çizeceksiniz. Nasıl çizeceğiz ışınları? Normal yansıma kurallarına göre. Bakın buraya geldi ışın. Yansıdıktan sonra nereden geçecek? Bakın buradan geçecek.
Yine aynanın diğer noktasına gönderiyorum. Bakın bu noktaya gönderdim. Buradan yansıyan ışın nereden geçecek arkadaşlar? Bu noktadan geçecek. Sizin görüş alanınız neresi oldu? Bakın burası. Çizgi dahildir. Unutmayın. Yani çizginin üzerinde burada falan bir cisim olsaydı bunları da ne yapabilirdik? Görebilirdik. Ama şu anda görüş alanımızda kimler var? L ve M. Cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Örnek 3. Şekildeki KLM noktalarından bakan gözlemcilerden hangileri düzlem aynada hem bir hem de iki noktasal cisimlerinin görüntülerini görebilir? Hem bir hem ikiyi görecek. Şimdi burada başka bir kural daha yapalım. Bakın şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi ben tek tek KLM'yi alıp uğraşmak istemiyorum. Şöyle yapacağım. Aynanın sınırlarını uzatalım. Bakın aynanın şöyle sınırlarını uzatıyorum. Ama bakın dikkat edin. Aynanın yine görüş alanının sınırlarıyla sınırlıdır. Unutmayın bunu. Şimdi birin görüntüsünü alacağım. Kaç birim uzakta? 4 birim. O zaman 4 birim uzakta şurada benim bir üssüm olacak mı? 2'nin uzaklığı 2 birim. Yine 2 birim olarak buraya getirdim. Burası da 2 üssü oldu. Hem 1'i görecekler hem 2'yi görecekler. Dikkat. Yapacağınız işlem şimdi K'dan aynanın uç noktalarına ışınlar çizin. Bakın çizdim. Şu anda siz bir üssü ve iki üssünü görüyor musunuz? O zaman K'dan baktığınızda ne yaparsınız arkadaşlar? 1'i de 2'yi de görürsünüz. Devam ediyorum. L'den bakalım. L'den baktığınızda bakın arkadaşlar L'nin ışınları aynanın üst ve alt ucuna bu şekilde çizilir. Şöyle geçecek. Kimi gördü sadece? 2'yi görüyor. Bak 2 üssünü görebildi. O zaman L kimi görecek arkadaşlar? 2 üssünü görecek. Peki M'den çizelim. M'den çizdiğimizde ne olacak? Ona bakıyorum. M'den çiziyorum bakın. Direkt birin üstünden geçti. Yani bir üssünün üstünden geçti. Buradan çiziyorum. O da buradan geçti. Dikkat ederseniz bu da bir üssünü ve iki üssünü görebiliyor. Ne dedim? Çizgi üzerinden geçiyorsa görebilir. O zaman M'de ne yapacak arkadaşlar? Bir üssünü ve iki üssünü görecek. 1 ve 2'yi de görüntülerini gördüğüne göre aynadan görebilecek. Cevabımız K ve M Ceyhan'dır. Örnek 4. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzenekte düzlem aynaya bakan gözlemcinin vücudunda görebildiği bölgenin alanı S1.
Çok uzun KL perdesinde görebildiği bölgenin alanı S2'dir. Şöyle tekrar işaretleyeyim. Tam şu köşegen. Buradan bakacağız. Işınları çiziyorum. Bakın aynanın neresine? Üst ucuna çizdim ışını. Alt ucuna çizdim. Buradan da nereye çizdim? Şuradan geçecek arkadaşlar. Tam yine köşeden geçecek. Evet, şöylece çiziyoruz. Dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Vücudumuzda gördüğümüz yer arkadaşlar. Bakın vücutta gördüğü yer şurası. Tamam mı? Peki KL arasında gördüğü yer neresi? Bakın burası. Gözlemciyi aynaya yaklaştıralım. Nereye yaklaştıralım gözlemciyi? Bakın buraya yaklaştıralım. Gözlemciyi buraya yaklaştırdığımda arkadaşlar yine ışını çizeceğim. Bakın buradan gözlemciyi yaklaştırdım. Çizdim. Dik geldi, dik gitti, geri kendi üzerinden yansıdı. Bakın buraya geldi. Alt tarafa şöyle gönderdim. Şöyle uzatayım ki KL'nin nereye gördüğünü görelim. Kendi vücudunda göreceği yer bakın artık yine vücudunda göreceği yer burası. KL'de göreceği yer ise burası arkadaşlar. Şimdi gözlemci aynaya yaklaşırsa S1 artar demiş. S1 dediğimiz yer neresiydi? Kendi vücudunda gördüğü yerdi. Bakın S1 değişmedi. Ama S2 dediğimiz yer burasıydı. S2 bakın ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Bakın burası S1 üssü ve S2 üssü olarak gösterelim. S2 arttı, S1 değişmedi. Bu gitti. 2'de ne diyor? Ayna gözlemciye yaklaşırsa S1 değişmez. Arkadaşlar aynanın gözlemciye yaklaşmasıyla gözlemcinin aynaya yaklaşması aynı şeydir. O yüzden 2 doğrudur. Çünkü S1 ister aynaya yaklaştırın, ister gözlemciyi yaklaştırın değişmez. 3'te ne diyor? Ayna gözlemciye yaklaşırsa S2 artar diyor. Bakalım aynanın gözlemciye yaklaşması ve gözlemcinin aynaya yaklaşması aynı şey değil miydi? Şimdi gözlemcimiz buraya geldi. Buradan baktığında KL perdesinde gördüğü S2 alanı artmadı mı? Arttı. O zaman 3'te doğrudur. Cevabımız 2, 3 E seçeneğidir. Örnek 5. Saydam olmayan P cismi düşey kesiti şekildeki gibi olan düzlem aynanın önüne yerleştirilmiştir. Buna göre G noktasından aynaya bakan bir gözlemci K, L, M, N noktasal cisimlerinden hangilerinin görüntülerini görebilir? Dikkat edin, P cismi saydam olmayan cisim. Hemen ne yapıyorum? G'nin görüntüsünü alıyorum. Bakın buraya yazdım. G üssü olarak. G üssünden şimdi artık ne yapacağız? Cisimlerimize ışınlar çizeceğiz. Cisimlerimize ulaşıyorsa görebileceğiz. Bakın çizdim K'ya. Ulaştım mı? Evet, ulaştım. Peki L'ye çizeceğim. L'ye çizerken dikkat edin, önüne P geldi arkadaşlar. Önüne P geldiği için L'ye ulaşamıyorum.
O zaman L'yi ne yapamam? Göremem. P'den dolayı. P burada. Bir de P'nin görüntüsünü alacaksınız. P üssü. M'ye çiziyorum. Bakın M'ye yine ulaştı. Aradan geçti. Ama N'ye yine ulaşmıyor. Neden ulaşmıyor? P'nin görüntüsünden dolayı ulaşmıyor. Biz N'yi de göremiyoruz. Kimleri görebiliyoruz? K ve M'yi görebiliyoruz. Cevabımız Bursa'dır. Artık düzlem aynalarda özelliklere giriyoruz. Bazı özel durumları burada vereceğiz. Düzlem aynada bir cismin görüntüsü için aynalar eğer kesişiyor ve aralarındaki açı alfa ise K cisminin görüntü sayısı n eşittir 360 bölü alfa eksi 1 formülüyle hesaplanır. Mesela bakın örnek 6. P cismi XY aynalarına arasına şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre şekilde KLM ile belirtilenlerden hangileri P cisminin XY aynalarında oluşan görüntüsüdür? Şimdi P cisminin bir kere 4 tane olacağını biliyorum. Nereden biliyorum? Hadi NP'yi bir yazalım. P'nin görüntü sayısı 360 bölü 90 eksi 1. Bu da 4 eksi 1 gelir. Buradan da 3 tane görüntüsü olur. Ama 3 tane görüntüsü olması demek bunların hepsinin doğru olacağı anlamına gelmiyor. Nedeni şu. Bakın noktaları belirleyin. Bu noktanın aynaya olan uzaklığı 2 birim. Aynaya olan uzaklık 2 birim. Tamam, çok güzel. Bu noktanın aynaya olan uzaklık 1 birim. Bu da 1 birim. Evet, burası da tamam. Bu noktanın aynaya olan uzaklığı 1 birim. Burası da 1 birim. Evet, bu da tamam. Ve dikkat ederseniz üçgen, taralı üçgen, taralı üçgen olarak simetrik gözü görüküyor. O zaman K bizim için nedir arkadaşlar? K görüntüdür. Bakın M'ye geliyorum. P'ye tekrar geldim. M için görüntüyü yazacak olursam bakın yine bir birime bir birim. Tamam. Köşedeyiz. Yine burası 2 birime 2 birim. Evet, yine köşedeyiz. Bakın üçgenin şu noktası aynaya 2 birim uzakta. Ne yaptım? Aynaya 2 birim uzakta üçgenlerin noktasını belirledim. Şimdi çizeceğim bakın. Şurayı birleştireceğim. Şurayı birleştireceğim ve burayı birleştireceğim. Normalde olması gereken görüntüm böyleydi. Ama bakıyorum ki ters gösterilmiş. O zaman M bizim için görüntü değildir. Şimdi L'ye geldim. L'deki yapacağınız işlem ne? Öncelikli olarak onu gösterelim. Aynayı uzatın. Bakın aynayı şöyle İki taraflı olarak uzatıyorsunuz. Sonra ilk belirlediğiniz K'nın üçgeni belirledik. M'nin üçgeni belirledik ya. Yine aynı mantıkla gidiyorum bakın. Buradan bir birim geldim. Bir birim buraya geldim. Üçgenin köşesi mi? M'den bir birim geldim. M'den bir birim geldim. Evet, üçgenin köşesini buldum. Nereye geldim? Üçgenin bakın şuraya geldim. Burası aynaya 2 birim. Burası aynaya 2 birim olacak. Evet, bu da doğru. Yine burası bakın aynaya 1 birim ve burası aynaya 1 birim. Doğru. Her şey güzel gidiyor. Şimdi şu üçgenin şu noktasına geldim. Bakın burası 2 birim, burası 2 birim olacak. Evet, bu da doğru. Bakın buradan alıyorum 2 birime, 2 birim olarak geldim. Şimdi üçgeni birleştiriyorum ve L'yi buluyorum arkadaşlar. O zaman benim görüntülerim kim olacak? K ve L olacak. Cevabımız C seçeneği olacak. İki düzlem ayna paralel olarak karşılıklı olarak yerleştirilirse bu aynaların arasında bir cismin sonsuz tane görüntüsü oluşur. Kare dikdörtgen şeklinde, dikdörtgen şeklinde bir tarafı kırmızı ki ben maviye boyadım. Bir tarafı beyaz olan iki tane dikdörtgen çubuk birleştirilmiş gibi şöylece cisimlerimiz var. Şimdi birinci aynaya bakacağız öncelikli olarak. Birinci aynada neye dikkat etmemiz lazım? Nasıl bir yol izlememiz lazım onu göstereceğim. Bakın beyaz taraf, şurası birinci ayna olsun, şurası ikinci ayna olsun. Beyaz taraf birinci aynaya bakıyor değil mi? O zaman sizin görüntünüzde bakın burası bir birim gibi, burası bir birim gibi olacak. Yine beyaz taraf bakacak. Sizin birinci aynadaki görüntünüz bir üssü olarak burası. Sonra ikinci aynaya bakıyorum. Boyalı taraf bir birim, boyalı taraf bir birim olacak. Ve evet burası da iki üssü oldu. Yani ikinci aynadaki ilk görüntü, birinci aynadaki ilk görüntü. Sonrası nasıl gidecek? Sonrası şu şekilde. Birinci aynadaki birinci görüntünün ikinci aynadaki görüntüsüne bakıyorum. Bakın yine beyaz taraf. Buradan geliyorum. Bakın yine 1B 2A'dan dolayı burası beyaz mı arkadaşlar? Evet, beyaz. O zaman burası ne olur? 2'deki ikinci görüntü olur. Yani 2 2 üssü. Peki 2'deki birinci görüntünün <clears throat> birinci aynaya bakan renkli tarafı yine 2B artı A kadarlık uzakta, 2B A kadarlık uzağa gidecek. Burası da birinci aynadaki ikinci görüntü. Bu şekilde devam edecek olay örgüsü. Yani ne yaparsanız yapın. Mesela buradaki birinci aynadaki ikinci görüntünün bakın kırmızı tarafı bakıyor ikinci aynaya.
Yine ikinci aynaya aynı uzaklıkta kırmızı tarafı bakacak. Burası ikinci aynadaki üçüncü görüntü. Sonra ikinci aynadaki ikinci görüntünün birinci aynadaki görüntüsü bu şekilde böylece sonsuza kadar devam edecek arkadaşlar. Bu da birinci aynadaki üçüncü görüntü. Sonsuza kadar devam eder. Bu aynaların birbirine bakan gözlemcilerin görebildiği görüntü sayısı görüş alanı içinde kalan görüntü sayısı kadardır. Mesela sen diyor eğer buradan bakarsan, tam bakın şuradan baktığınızı düşünün. Göz burada. Nereye bakıyoruz? İkinci aynaya bakıyoruz. Senin diyor gözünün gördüğü bölge sadece görüş alanınla sınırlıdır. Nereye kadar görürsün? Bakın buraya kadar görürsünüz. Yani siz en son ikinci aynadaki üçüncü görüntünün alt kısmını görürsünüz. Ondan sonraki görüntüleri göremezsiniz. Bir yüzü bordo, diğer yüzü mavi olan K levhası ve X ve Y düzlem aynaları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Cismimizin görüntüsünü bir çizelim. Bakın şurada bir görüntünüz olacak. Şurada bir görüntünüz olacak arkadaşlar. Sonra bu görüntü bakın kaç birim? 1, 2, 3 birim şuraya kadar. Bir saniye. 1, 2, 3, 1, 2, 3 şurada oluşacak. Tamam mı arkadaşlar? Sonra Y'deki görüntünüz, Y'deki ilk görüntünüzün şurada bir görüntüsü oluşacak. Ne kadar uzakta? 3 birim uzakta. 3 birim uzağa bir gidelim. 1, 2, 3 birim uzakta. Burada bir görüntünüz oluşacak. Artık bu görüntünüzün Y aynasındaki uzaklığı, bakın şurası 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 sayacaksınız. Bu şekilde böyle ikişer birim aralıklarla ne yapacak? Devam edecek. Yani bir tane de görüntünüz şurada oluşacak artık Y aynasında. Şimdi biz G noktasından bakıyoruz. Kime bakıyoruz? Y aynasına bakıyoruz değil mi? O zaman Y aynasının sınırlarına çiziyorum. Bakın nereden geçecek? Tam buradan bu şekilde geçecek. Y aynasının sınırlarına bakacağım ama X aynasının da alt üst tarafını unutmayın. Bakın burası ne yapıyor? Y aynasını sınırlıyor. Yani ne yapacağız? Şöylece geçecek. Sizin görüş alanınız burası arkadaşlar. Yani artık Y aynasında sizin görebileceğiniz görüntü sayınız bu kadar. Kaç tane? 4 tane. Bundan sonrasını göremezsiniz. 1. Y aynasında oluşan ardışık iki görüntü arası uzaklık 2 birimdir. Bakıyorum. 1, 2 birim. Evet, doğru mu? Doğru.
G noktasından bakan gözlemcinin gördüğü ilk görüntü mavi renklidir. Hemen ona bakacağız. Mavi mi değil mi ona göre gideceğiz arkadaşlar. Bakın K cisminin Y aynasına bakan tarafı mavi olduğu için şu bölgeniz sizin mavi. Bordoyu da şöyle yapayım. Net belirgin olsun. Sonrası bakın arkadaşlar. Burası bordo olacak. Diğer tarafı mavi olacak şekilde bu şekilde devam edecek. Sonrası burası mavi. Diğer tarafı bordo olacak. Şunu da çizeyim. Bakın burası mavi olacak. Bordo olarak da bakın ne yaptı arkadaşlar? Mavi bordo, bordo mavi, mavi bordo, bordo mavi olarak devam etti. Peki o zaman G noktasından bakan gözlemcinin gördüğü ilk görüntü mavi renkli midir? Evet bakın şurası mavi renkli. O zaman bu da doğru. 3. G noktasından bakan gözlemci K cisminin sonsuz tane görüntüsünü görebilir. Hayır arkadaşlar, 4 tane görüntü görebiliyor. Sonsuz tane göremiyor. Gitti. Sonsuz tane görüntü görebilmesi için nereden bakması lazım? Arkadaşlar tam şu noktadan bakması lazım. Bu noktadan bakarsa sonsuz tane görüntü görebilir. Ama ne yapmış? Birazcık daha dışarıdan baktığı için aynanın sınırlarında görebileceği görüntü sayısı 4 tanedir. Doğru cevap 1, 2, C seçeneğidir. Örnek 8. Noktasal S cismi ile X, Y düzlem aynaları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. O noktasından bakan bir gözlemci S noktasal cisminin ilk görüntüsünü nerede görür? Bölmeler arası uzaklık eşit. Şimdi O noktasından bakan gözlemci kime bakıyor? Y aynasına bakıyor değil mi? Hadi Y'deki sınırlarını bir belirleyelim öncelikle arkadaşlar. Sınırları belirlediğimde bakın nasıl geçti böyle. Peki bizim cismimizin X aynasındaki görüntüsü nerede oluşacak? Bakın 1, 1. Burada oluşacak ilk görüntümüz. Burası K1. Sonra Y aynasındaki görüntüm nerede oluşacak? Kaç birim? Y aynasını uzatın arkadaşlar şöyle. Y aynasını uzattım. Dik olarak sayıyorum. 1, 2, 3. O zaman nerede? 1, 2, 3. Nerede görecek K'yı? M'de görecek arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Artık K cismi M noktasına gelmiş gibi O noktasından bakan gözlemci görecek. Cevabımız C seçeneği olacak.